Bugün arka fonda farklı bir şey dikkatinizi çekti mi? Mesela şu tablo olabilir mi? Bu tablonun ismi Vazoda Çiçekler. Osman Hamdi Bey'e ait bir eser. Tablonun hikayesi ise Lübnan'ın Sayda kentinde başlamış. O dönem Almanların yönetiminde olan Müze-i Hümayun yani İmparatorluk Müzesi adı verilen bir kurum bulunuyormuş. Bu kurumun çalışmaları kapsamında da çeşitli arkeolojik kazılar yapılıyormuş. Yapılan kazıların bir tanesinde Osman Hamdi Bey de görev almış ve bu görev sonucunda eski bir kral mezarlığına ulaşılmış. Ulaşılan kral mezarlığı Almanya'ya gönderilmek istenmiş. Osman Hamdi Bey bu tarihi eserin ülkemizde kalması için büyük bir çaba sarf etmiş. Öyle ki Osman Hamdi Bey'in çabalarından Almanya İmparatoru da haberdar olmuş. Belki de bu çabalardan çok etkilenmiş olacak ki ona tabloda gördüğünüz beyaz renkteki Japon vazosunu hediye etmiş. Yıllar sonra da Osman Hamdi Bey Vazoda Çiçekler ismini verdiği bu tablosunu çizmiş. Çok yönlülüğüyle Leonardo da Vinci'ye de benzetilen Osman Hamdi Bey'in hayatını incelediğimizde ressamlığın ötesinde bilim, sanat ve eğitimle iç içe bir hayat görüyoruz. Belki de bu yönlerinden etkilenilmiş olacak ki 2017 yılında Sakıp Sabancı Müzesi'nde Görünenin Ötesinde Osman Hamdi Bey isminde bir sergi açılmıştı. Yakın zamanda Google Arts and Culture isimli platforma da eklenen bu sergide Osman Hamdi Bey'in eserlerinin bilimsel yöntemle incelendiğini, uygulanan boya tekniklerinin, malzemelerin ve resimlerin hikayelerinin ortaya çıkarıldığını görüyoruz. Daha önce müzayedelerde milyonlarca liraya satılan resimlerin değerini neyin belirlediğini hiç merak ettiniz mi? Uzmanlara göre bu değeri belirleyen şey tablonun boyutu, çizim tekniği, çizen kişi ve çizildiği dönem oluyormuş. Bana sorarsanız tüm bunlar tablonun hikayesini birleştiren birer öge. Hatta bu konuyla ilgili yakın zamanda satılan Leonardo da Vinci'nin Salvator Mundi tablosunun hikayesini de izleyebiliriz.
Here's a brief history. 2005, acquired at a sale in Louisiana by an American dealer for a bargain $10,000 or less. The work was listed as a Leonardo copy. 8 years later, 2013, as an authenticated work by the master, it was sold privately by Sotheby's for $80 million. The new owner, a Swiss art agent, Yves Bouvier, was a man with an eye for a quick profit. Within a few days, he sold it on for a whopping $127.5 million to an old client, Russian billionaire art collector Dmitry Rybolovlev. In 2014, the Russian found out about the hefty size of Mr. Bouvier's markup. He took legal action in 2015. The case is still ongoing.
Gördüğünüz gibi tablo aynı tablo olmasına rağmen hikayesindeki karanlık noktalar aydınlandıkça değeri binlerce dolardan milyonlarca dolara çıkmış.
Hatta son sahibine de 2017 yılında 450 milyon dolara satılmış. Ülkemizin en değerli eserlerinden bir tanesi de İktisat Bankası'nın 2004 yılında yaşadığı sıkıntılar sonucu müzayedeye çıkarılan Kaplumbağa Terbiyecisi oldu. Kaplumbağa Terbiyecisi'nin ilk versiyonu da diyebiliriz. 5 milyon liraya Pera Müzesi'ne satıldı ve bugün hala orada sergilenmekte. Bu değerli tabloya dilerseniz şimdilik bugün kod adını verelim. Oryantalizmin de etkisiyle bu tablonun bir ikincisinin daha çizildiğini biliyoruz. Ve çizilen tabloda vaktinde Londra'daki bir müzayedede 100 bin dolara satın alınmış. 2009 yılında da Kaplumbağa Terbiyecisi'nin ikinci versiyonu yani yarını Sakıp Sabancı Müzesi'nde sergilendi. Hatta sergi sırasında şöyle de bir teori ortaya atıldı. İddialara göre Osman Hamdi Bey meşhur tablosunu çizmeden önce Fransa'da yayınlanan Tout le Monde dergisinde yer alan bir Japon gravüründen etkilenmiş olabilir. Öyle ki bu iddiaları destekleyen de bir mektup mevcut. Mektup Bağdat'tan Osman Hamdi Bey'in babasına göndermiş olduğu bir yazı. Ve yazının içinde bana göndermiş olduğunuz Tout le Monde'yu okudum şeklinde bir not bulunuyor. Bu notla da anlıyoruz ki Kaplumbağa Terbiyecisi'nin bir geçmişi var. Ve bu çalışmaya da dilerseniz Kaplumbağa Terbiyecisi'nin dünü diyelim. Sanat felsefesi yazarlarından Noel Carroll'a göre bir sanat eserinin hikayesini belirleyen şey ona sorduğumuz soruların niyetidir. Bunu şöyle bir örnekle anlatıyor. Size birisi yaklaşıp saatiniz var mı diye sorduğunda evet var deyip arkanızı mı dönersiniz? Ki bunu yapan birkaç kişinin de olduğunu hepimiz biliyoruz. Yoksa evet saat şu anda 9.30, Murat Kendugan her pazar olduğu gibi bir video yayınladı. Eğer kanalına abone olup bildirimlerini açarsanız siz de haberdar olabilirsiniz mi dersiniz? Yani benim umudum ikincisini demeniz ve hatta tam şu anda kanalıma abone değilseniz gidip abone olup bildirimlerinizi açmanızdan yana. Bu noktada Noel Carroll'ın da teorisini açıklamam gerekirse bizim sorduğumuz soru saatiniz kaç olmamasına rağmen saat kaç sorusuna cevap veriyoruz. Çünkü davranışlarımızdan niyetimiz anlaşılabiliyor. Biz de bugün daha iyi birer lider haline gelebilmek için kaplumbağa terbiyecisine birkaç soru soralım istiyorum. Anadolu'da çeşitli alimlerin, liderlerin yetiştirilmesine de katkı sağlayan tasavvuf öğretisine göre insanlığın dünü, bugünü ve yarını bilmek, bulmak ve olmak şeklinde açıklanır. Peki bu ne demek? Bilmek insanın hamlığını attığı aşamadır. Bu noktada bir fikrin varlığından haberdar oluruz, bir işe ilk adımlarımızı atarız. Ne aradığımızı bilmeden ne bulduğumuzu da anlayamayız. Bunun için yeni bir işe başladığımızda ilk önce teknik becerilerimizi geliştirmemiz gerekir. Bu beceriler geliştikçe daha kapsamlı sorular sormaya, daha özgüvenli hareket etmeye başlarız. Bildiklerimizle beraber yavaş yavaş bulma aşamasına geçeriz. Bulduklarınız size yeni çalışma alanları sağlayacak. Sizi dinlemeyen kaplumbağalar yavaş yavaş kulak kabartmaya, 3'ten 4'e çıkmaya başlayacak. Kaplumbağalar küçülürken siz büyümeye başlayacaksınız.
Tıpkı ilk resimde kaplumbağa terbiyecisini kimse dinlemiyorken ikincisinde 3 kaplumbağanın, üçüncüsünde 4 kaplumbağanın dinlemesi gibi. Siz de adım adım gelişeceksiniz, bileceksiniz, bulacaksınız ve olacaksınız. Kaplumbağaların etrafındaki yaprakları fark ettiniz mi? Bazı kaplumbağalar bu yapraklara doğru hareket ederken bazıları ise sırtını dönmüş uzaklaşıyor. Bu yaprakları birlikte çalıştığınız ekibin hedefleri ve motivasyonu gibi düşünebilirsiniz. Bir hedef ne kadar ulaşılabilir, ne kadar kişiyi ortak paydada buluşturabilirse o kadar başarılıdır. Bu hedefleri oluşturabilmek için de empati kurmak önemli. Yani kaplumbağaların gözünden dünyayı anlamalısınız. Bunun için kaplumbağa terbiyecisinin de sırtında bir davul görüyoruz. Bu davulun ismi nakkare ve kaplumbağa kabuğuna oldukça benzer bir yapıya sahip. Demem o ki birlikte çalıştığınız ekiple bağlarınızı kuvvetlendirebilmek için ortak özelliklerinizi ön plana çıkartmanız gerekiyor. Bununla beraber empati kurmayı da öğreneceksiniz. Empatinin etkilerini ise ünlü motivasyon konuşmacısı Simon Sinek'ten dinleyelim.
I stayed at the Four Seasons in Las Vegas. It is a wonderful hotel. And the reason it's a wonderful hotel is not because of the fancy beds. Any hotel can go and buy a fancy bed. The reason it's a wonderful hotel is because of the people who work there. If you walk past somebody at the Four Seasons and they say hello to you, you get the feeling that they actually wanted to say hello to you. It's not that somebody told them that you have to say hello to all the customers, say hello to all the guests, right? You actually feel that they care. Now, in their lobby, they have a coffee stand. And one afternoon, I went to buy a cup of coffee, and there was a barista by the name of Noah who was serving me. Noah was fantastic. He was friendly and fun, and he was engaging with me, and I had so much fun buying a cup of coffee, I actually think I gave 100% tip, right? He was wonderful. So as is my nature, I asked Noah, do you like your job? And without skipping a beat, Noah says, I love my job. And so I followed up. I said, what is it that the Four Seasons is doing that would make you say to me, I love my job? And without skipping a beat, Noah said, throughout the day, managers will walk past me and ask me how I'm doing, if there's anything that I need to do my job better. He said, not just my manager, any manager. And then he said something magical. He says, I also work at Caesar's Palace. And at Caesar's Palace, the managers are trying to make sure we're doing everything right. They catch us when we do things wrong. He says, when I go to work there, I like to keep my head under the radar and just get through the day so I can get my paycheck. He says, here at the Four Seasons, I feel I can be myself. Same person, entirely different experience from the customer who will engage with Noah. So we in leadership are always criticizing the people. We're always saying, we got to get the right people on the bus. I've got to fill my team. I got to get the right people. But the reality is, it's not the people. It's the leadership.
If we create the right environment, we will get people like Noah at the Four Seasons. If we create the wrong environment, we will get people like Noah at Caesar's Palace.
Tabloya baktığınızda ağırlıklı olarak hangi renkleri görüyorsunuz? Kaplumbağa terbiyecisinin sırtındaki kaftanın kırmızısı, duvardaki çiniler, kaplumbağaların yeşili ya da yukarıda yer alan yazının sarıları. Hiç dikkatinizi çekti mi? Wonder Woman karakterinin yaratıcılarından Amerikalı psikiyatrist William Moulton Marston, DISC adını verdiği ve İngilizce Dominance, Influence, Steadiness ve Consciousness kelimelerin baş harflerinden oluşan bir kişilik analizi oluşturmuştu. Bu renkler profesörün de dikkatini çekmiş olacak ki ekranda gördüğünüz gibi kırmızı, sarı, mavi ve yeşil renklerle özdeşleştirilen karakter özelliklerine sahip olduğumuzu savunuyor. Sizin çevrenizde de bu karakterlere benzer birçok insanın olduğunu fark ediyor musunuz? İnsan beyni etiketler üretmeye yatkın. Çünkü geçmiş bilgilerimizle mevcut durumumuzu harmanlayarak kendimize güvenli bir ortam oluşturmayı istiyoruz. Binlerce yıl boyunca insanlığın hayatta kalmasını sağlayan bu yeteneğimizi iş hayatında kullanmamız da önemli. Bunun için kırmızı karakterde, mavi karakterde birine nasıl yaklaşmamız gerektiğini yine ekrandaki tabloda sizinle paylaşıyorum. Dilerseniz bu noktada videoyu durdurarak kanalıma abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Ve de bir ekran görüntüsü alarak bu tabloyu her zaman yanınızda taşıyabilirsiniz. Ufak tefek pratikler yaparak farklı karakterdeki insanlara farklı davranmanız gerektiğini ve bu davranışların sonucunda daha iyi anlaşmaya başlayacağınızı görebilirsiniz. Liderlik bir tercih meselesidir. Eğer lider olarak yeteneklerinizi şekillendirmeye karar verdiyseniz ortaya bir misyon ve vizyon koymanız gerekir. Misyon yönelmek istediğiniz alandır. Tıpkı kaplumbağa terbiyecisinin batı yönüne bakan bir pencereye doğru yönelmesi gibi. Diğer taraftan vizyonsa kaplumbağa terbiyecisinin ve pencerenin üstünde bulunan sarı renkteki yazıda yazıyor. Bu yazının tam olarak ne olduğunu Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın yayınladığı Osman Hamdi Bey sözlüğünde görüyoruz. Buna göre Şifael Kulüp Likael Mahbub yazıyormuş. Yani kalplerin şifası sevgiliyle buluşmaktır deniyormuş. Fark ettiyseniz yazının konumu misyonun da, terbiyecinin de, terbiye edilenin de üstünde. Peki ya yazının üstündeki kubbe, kubbenin üstündeki gökyüzü ve ötesi? Bu şekilde bir videonun daha sonuna geliyoruz. Yeni videolar her pazar saat sabah 9.30'da Barış Özcan videolarının hemen arkasından gelmeye devam edecek. Kanalımıza destek olmak için abone olabilir, bildirimlerinizi açabilir, bu videoya bir yorum ve beğeni bırakabilirsiniz. Sevgili şirket, kendinize çok iyi bakın ve tekrar görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.